Merhaba arkadaşlar, Fahriye Anne kanalımıza hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Fahriye Anne arkadaşlar balkondaki çiçekleri suluyor.
Kurudular iyice.
Bayağı kurumuşlar diyor Fahriye Anne. Hakikaten güllerimiz kurumuş Fahriye Anneciğim.
Her şey
Çiçeklerimiz.
çıkamıyor.
Ay canlarım benim, nasıl da büyümüşler. Nasıl da büyümüşsünüz siz. Domatesler. Ay bu domatesler çiçek vermiş ya. Ne tatlı bunlar böyle.
Evet. Ya maş.
Maşallah size. Subhanallah. Maşallah maşallah size. Nasıl da güzel maşallah.
Şey, rüzgar, yağmur var burada, burada gerekmez bunlar.
Ha, tamam o zaman. Nasıl istersen buraya dök. Bunlara dök istersen.
Bunları boş ver, bunları, bunları.
Tamam, bunlara dök Fahriye Anne.
Bunları ama bağlamam lazım.
Hı.
Bağladım der, bağlayacağım.
Bağla. Çok güzel yapıyorsun Fahriye annem sen.
Gidersiniz.
Maşallah aloe verama da maşallah. Size de maşallah.
Çok, çok,
Güzeller size.
çok güzeller.
Nasıl rüzgar var arkadaşlar bugün? Bayağı rüzgar var arkadaşlar.
Çok güzel.
Çok rüzgarda çok dikkatli olun arkadaşlar. Toz moz ağzınız yüzünüze girmesin. Bir hastalanırsınız yoksa. Bayağı rüzgar var hakikaten. Sincapları gördünüz mü arkadaşlar? Yeşillikte gezerken nasıl sincaplar geziyorlar?
Şimdi de
Hı-hı. Evet Fahriye annem. Güzel annem. Oh. İyi gelsin, yarasın size maşallah size. Yarasın, yarasın size, yarasın.
bu da başka bir güzel.
Evet.
Baksana.
Fenşil'e benziyor anne o.
Şey için bu işte.
Fenşil anne bu.
Bundan şey yapılır.
Fenşil çay yapıyorlar işte, karnı ağrı, çocuklara karnı ağrılar falan oluyor.
Yani hadi canım.
Büyükleri olsun. Fenşil o.
İşte şey yapmak lazım bunu.
Hı, çok hoş.
Ee,
Ya ya. Bir de bakalım arkadaşlar, Fahriye Anne gene döktürmüş yemeklere bir bakalım.
hakikaten güzel.
Gelin birlikte. Hadi gidelim. Fahriye neler yapmış? Fahriye Anne neler yaptın bakalım.
Ya her şey yaptık, her şey.
Anlat bakalım neler yaptın. Bakalım burada neler yapmış Fahriye Anne. Burada pirinç pilavı yapmış. Göstereyim size arkadaşlar. Meyve tabaklarımız var. Burada şey var. İncik var dünden patatesli. Burada arkadaşlar kıymalı patates yemeğimiz var. Şimdi bunu kaşık yok elimde şu an. Ondan sonra arkadaşlar burada ne var? Burada böyle yuvarlak etlerden var. Kapatayım tozlanmasın. Arkadaşlar burada köftelerimiz var. Yine örtelim, kapatalım tozlanmasınlar. Şöyle temiz dursunlar. Şöyle kapatalım arkadaşlar.
Sıcak dursun hep böyle. Arkadaşlar burada bir de patates kızartması var. Burada yemekle birlikte elma suyu var arkadaşlar. Arkadaşlar burada Fahriye de kovada su da istedi arkadaşlar. Balkona geçirelim biz bunu. Geldik o suyun.
Evet.
Bayağı rüzgar var arkadaşlar. Acayip esiyor. Alayım onu ben anne, çöpü alayım ben. Arkadaşlar bunları Fahriye balkondan topladı. Şöyle naneler var. Ekşi otu. Çok güzel ekşi otu size göstermek istiyorum. Şöyle yemek arasında çok güzel yeniyor. İsterseniz nane de yiyebilirsiniz. Ya da çayını yapabilirsiniz. Ya da kuru nane kurutabilirsiniz. Köftelerinizi yemeklerinize koyabilirsiniz. Arkadaşlar kanalımızı beğeniyorsanız bize like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler dilerim. Arkadaşlar şu ada çayı yaptım. Boğazımıza biraz iyi gelsin. Eğer boğazınız ağrıyorsa, sesiniz kısılıyorsa çok iyi gelir arkadaşlar. Ada çayı Salbei Almancası. Da burada iki tane yaptım. Nanelerimi suya koydum. Duruyorlar burada arkadaşlar. Arkadaşlar dışarısı kıyamet bizim burada. Bayağı rüzgar da var. Şöyle göstereyim size. Camdan ağacı göstereyim size arkadaşlar. Bizim burada ağacı. Bayağı bir rüzgar var. Koparıyor, uçuruyor, koparıyor arkadaşlar.
Ay vallahi hakikaten.
Bakın arkadaşlar nasıl uçuruyor, koparıyor. Yukarıda da bir tane uçak geçiyor şu an.
Bu işe bir şey düştü.
Artık sonbahar gelmiştir.
Nasıl sonbahar bu kızım böyle?
Duyuyor musun baba? Ne dedin Fahriye Anne?
Nasıl şey bu diyorum.
Sonbahar, yazı görmedik.
Sonbahar yazı görmedik.
Ya doğru söylüyorsun. Biz yaz görmedik arkadaşlar.
Böyle yaz görmedik inan ki.
Evet doğru. İnşallah yine hava güzel olur be Fahriye Anne.
Ya inşallah. İnşallah.
Ama nasıl uçuruyor, konduruyor. Ay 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 ay. Yapraklı ağaçtan yaprak, küçük küçük yapraklar nasıl uçuyorlar havada. Nasıl uçuyorlar havada. Bakın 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 bakın. Allah. Nasıl geliyor böyle üstüne insanız.
Ya, ya.